Tarım ve Orman Bakanlığı 2023 yılı yatırım programına Adana'da kurulacak Tarıma Dayalı İhtisas Organize Sanayi Bölgeleri alındı. Bölgenin kurulmasına imkan sağlayan kanun maddesinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilmesiyle Karataş'ta sera ve su üretimi yapılacak.
Bu projemiz faaliyete geçtiğinde toplam 100 bin ton meyve sebze üretimi sağlayacak, 5000 kişiye istihdam sağlayacak ve bizi en çok heyecanlandıran bu 5000 kişinin %75'inin kadın olmasıdır. Kadın istihdamına bakanlık olarak büyük bir önem veriyoruz.
Bölgenin kurulacağı arazide çalışma yapan Organize Tarım ve Hayvancılık Bölgeleri Daire Başkanı Deniz Oruç, Tarım ve Orman Bakanı Profesör Doktor Vahit Kirişci'nin projenin hayata geçirilmesine yönelik katkısına dikkat çekti.
Sayın Bakanımızın talimatları ve tensipleriyle 2023 yılı yatırım programına alınmış. 2023 yılında altyapı inşaatlarına başlıyoruz. Projemiz tamamen yeşil bir OSB projesi olacaktır. Bu projemize yağmur suyu hasadından tutun, atık suyu arıtmasından, güneş enerjisi, tüm ortak kullanım alanlarından kullanılan elektrik enerjisi, yenilenebilir enerji olması ve sıfır atık.
Oruç, su ürünleri üretimi yapan tesislerle 3000 kişinin istihdam edileceğini söyledi.
Tarla balıkçılığı, sanayi tesisleri yer alacaktır. Projemizin hedefinde 3000 kişilik istihdam, ilk etapta 3000 kişilik istihdam öngörüyoruz. Projemiz faaliyete geçtiğinde yıllık 350 milyon dolar ciro elde edilecek. Bunun 250 milyon doları ihracat yapılacaktır.
Tesisler atıl durumda ve tarım yapılmayan arazilerde kurulacak.